Merhaba arkadaşlar, kanalımıza her zaman kanalımıza
Hoş geldiniz. <laughs> O artık şey oldu. Hoş geldiniz. <laughs>
alkış kıyamet. Evet, bugün dışarıya çıktık.
Yani. <laughs> Evet, çok heyecanlıyız.
Kahvaltıya gideceğiz. Gitmeden hazırlanırken hem çekmiş oluruz diye düşündük, hem de kahvaltı yaptığımız yerde de sohbet ederiz dedik.
Evet.
Öyle kısa bir günlük bir vlog çekelim dedik.
Vlog tarzı evet olacak.
Beraber olunca hemen video çekiyoruz.
<laughs> Fırsat bu fırsat deyip video çekiyoruz.
<laughs> Ne olur ne olmaz. Evet, şimdi biliyorsunuz ki biz Ankara'dayız. Ankara'da kahvaltı mekanları çok fazla yok.
Yok ve unutma.
Hatta mekan hiç yok. <laughs>
Çok fazla yok. Bir de unutmuşuz bayağıdır gitmediğimiz için nereye gideceğiz diye birbirimize bakıyoruz.
Hala daha nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Hani biraz spontan gelişecek yani nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Yola çıkınca karar vereceğiz bakalım.
Aynen, çok da bir şansımız yok. <laughs>
Yani aynen. Başka pek fazla şey değil.
Evet, o zaman hazırlanmaya başlayalım çünkü içeride bekliyorlar. Ondan sonra gittiğimiz yerde de konuşuruz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz ya. Bakalım nasıl, nereye, nasıl gidiyoruz.
Selam.
İyi ya, ders hemen bitti daha iyi olmuş.
Şöyle şeyden gösteriyorlar ya ne giydik ne giydik.
Trendyol.
Aynadan. <laughs> Trendyol başka.
<laughs> Maskemiz bile trend.
Ali Bey montunuz nerede?
Nerede Ali Bey?
Bunları konuşmayalım.
Evet, geldik.
Nereye gel?
Güneş vuruyor.
Böyle yapmasın.
Kafes fırına geldik.
Hava çok iyi ya.
Değil mi Ali Başkan?
Evet. Hoş geldik.
Ali müdürüm.
Bu ne kalabalık.
Çok kalabalık ya.
Kalabalık ya biraz.
Evet.
Öğle arasına denk geldiğimiz için biraz kalabalık.
Çalışanlar gelmiş. İçeride ama self servis yemek falan da var ya. Çok iyi değil miydi?
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çıkamadık içeriden bayağı bir uzun süre.
Ama
Acıkınca seçemedik gerçekten. İçeriği de gösteririz birazdan.
Biraz sakinleşince gösterelim.
Aynen.
Kahvaltı geldi, mutluyuz şu an.
Burada bir serpme kahvaltı var, bir omlet var, bir de bazlama var. Bir de ekstra simit söyle.
Ekstra simit söyledik. Evet.
yüz elli T L.
Dayanamayıp. <laughs> iki yüz altmış sekize var.
Otel bakıyoruz. Gidiyor muyuz?
Han Otel var yüz altmış bir bak. Ücretsiz de iptali varmış. E T S turdan bakıyorum.
Abdullah abi ararım.
İptal edemedim.
Öğrenirim hangisi.
Değil mi?
Neresi güzelmiş. Nereye gidelim?
Bir de oradan Mehtap'ı ararız.
Nereye?
Kıbrıs'a.
Abdullah abi şeyde kaybolan mı? Gölde.
Yok şey.
Yok şey o Ramazan abi <laughs> gördü.
Muğla'da.
Buraları kesin.
Şu suya atlayıp da boğulup geri gelen. <laughs> Değil mi, o değil miydi o?
O mu?
Rafting, rafting.
Yok lan o şey lan.
O Ramazan abi
Ha Ramazan.
Ramazan abi.
Antalya'daki. Beni aşağıdan alın diyor şeyde.
Abdullah Manyak.
<laughs> Artık.
Ben gidiyorum aşağıda buluşuruz.
Abonemiz değil değil mi?
Spamlatıyorum böyle.
Tamam ya. İki ayımız kaldı. Ne kaldı şurada? Değil mi? Gideceğiz.
İnşallah canım gidelim yani. Herkes tatil.
Can teyzenin sitede var bir tane. Bugün koymuşlar. Mutfağı güzel.
Yanıyorum.
Doyduk. Güneşe de doyduk.
Ya evet.
Evet. Hava çok güzel. Yarın kar yağacak ama.
Bakamıyorum ki.
Neyse. Oflamayalım.
Bunu açalım. Bizde konu yok ya. Bizde şu.
Ankara'da bugün yirmi bir derece olup Cuma günü beş derece olması ve kar yağacak olması gerçekten Ankara'ya özgü bir olay yani.
Şimdi bu küresel ısınmanın etkileri oluyor. Bak, iklim değişikliği.
Tabii tabii Japonya'da mesela bin iki yüz yıldır açan çiçekler hep aynı dönemde açıyormuş ama bu dönem erken açmış.
Ya bunlar
Bu da küresel ısınmanın sebebi.
Evet.
ahir zaman.
İyiye gitmiyor.
Ahir zaman böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar dersiniz ki niye evlendiniz?
Kıyamet alameti.
İşte bu yüzden. Kültür birikimleri çok fazla yani.
Evet. Yani bunlar çok önemli. O yüzden
Oturuşta.
bizi çek.
Biz alışkın değiliz ama bu kameraya. Geriliyoruz yani kamerayı gördüğümüz zaman.
Biz de öyle, merak etme.
Biz de öyleyiz yani. Daha alışamadık.
Vallahi koronayı bitirdik biz. Peki korona bundan haberi var mı?
Korona şok.
Neyse, abartmayalım. İçeriği gezelim mi Seda?
Hadi gidelim.
Hadi.
Bakayım.
Oy. Evet.
Böyle iç tarafta da yeri var.
İçerisi de aynen öyle.
Oturma yeri.
Pastaları gösterelim mi size? Şuradan. Çok iyi.
Omlet çeşitleri işte, bazlama tost.
Aynen.
Hepsi var.
Şurada sandviçler var.
Bir şey, e, kafe kahvaltı olayı herhalde öğleden sonra da devam ediyor. Değil mi?
Aynen. Fiyatlar da iyi. Biz şundan söyledik. Bir tane.
İki kişilik zaten.
Ondan sonra şu bazlama tosttan söyledik.
Aa, bazlama tost çok güzeldi ya.
Aynen. Ee, küp omlet söyledik. Ekstra çay söylemedik. Bunun içinde zaten hep dördümüze de.
Yete yete bayağı çıktı bardaktan.
Aynen. Çok uygundu.
Çok güzelmiş ya.
Evet, böyle kendi şeylerini de satıyorlar.
Anahtarlık falan da var. Ay.
Of, şu çok güzel biliyor musun?
Ha. Şey mi? Kuru meyve mi? Kurutulmuş.
Portakal, aynen şey şekerle de şey yapmışlar. Ne denir?
Ay çok güzel oluyor ona da. Şunlar ne? Ne
Bunlar da şey çubuk. Hani böyle satılıyor ya.
Hmm, galeta şey gibi.
Aynen.
Kahveler falan da var.
Aynen kendi.
Espressosu işte. Filtre kahve.
Şurada reçeller var. Kavanozlar çok güzel değil mi?
Evet ya, bunu tam alacaksın, başka şeylere kullanırsın sonra bitince.
Aynen. Ne kadar bu reçeller? on beş lira. Çok güzel. Buraya da şey açmışlar. Self servis yemek.
Ev yemekleri.
Aynen.
Onlar da güzel gözüküyor ya. Ben yine şey videolar izleniyor.
Aynen. Burası da bahçesi.
Tam karşıda bahçe.
Evet, tam karşıda var. Şuradan da çocuk oyun alanı var.
Geliyor, hızlı gel.
Aşağı iniyorsunuz.
üç yüz elli lira.
Oraya park ediyorsunuz.
Burası alabilir miyim?
Geri işte yüz elli liraya geri veriyorsun iade. üç yüz elli lira şey almış oluyor.
Ne kadar? Burada da çocuk oyun alanı var. Buralarda sigara içilmiyor.
Dışarıda.
Çok güzel oluyor burası.
Şey çok güzel ya.
Aynen.
Çocukları alacaksın geleceksin.
Yaz gelince, yaz gelince buraya bol bol geliriz Seda.
Hepsi de var herhalde. Geliriz ya.
Çekiyor yani. Demek ki
Şu ağaç
Aynen.
tersinden de çekiyor abi.
çok iyi.
Evet.
Ne yapmışlar ona? Dilek ağacı.
Şabut bağlamışlar.
<laughs> Bir tane kahvaltı diliyorum.
Geçen resmi işte benzemiş.
Güzel ya ya.
Şimdi kahve içeceğiz.
Yoğun.
Biraz park sorunu yaşadık gerçi gelirken çok kalabalıktı ama.
Biraz hızlanıyoruz.
Kalabalık. Evet.
Evet.
Öğle arasına denk geldiğimiz için öyle oldu.
Aynen.
Biraz hızlanın.
Bence öğleden sonra çok şey değildir. Kalabalık olmayabilir.
Biraz hızlanın. Hızlan.
Arkadan talimat geldi.
Koş.
Güzelmiş.
Evet.
Tatlı alalım mı?
Evet, bu kahveci yeni açılmış.
Bu kahvaltının yanında.
Burası ne diye geçiyor? Mustafa Kemal mi? Mustafa Kemal Mahallesi mi burası, neresi?
Yok, Eskişehir yolu üzeri hemen o e, neydi şurası?
Beyler. Opet.
Opet değil.
Neyse, öğrenince mi videoyu başlasın?
Total'in, Total benzinliğin, Total benzinliğin içi.
Şeyin yanı hemen işte Kafes Fırın gittiğimiz kahvaltının yanında.
Evet, Kafes Fırın'ın yanında işte Eskişehir yolunun üzerinde.
Evet, aynen. Kent Park'ın o yolu üzerinde.
Wolf. Wok mu? Ne adı?
Wow.
Wok.
Evet.
World of Coffee.
World of Coffee.
Yeni açılmış ama
İçerisi çok güzeldi.
Coffee World.
Girdiğimizde heyecanlandık ama şu anda
kahveleri
Kahve bizi bozdu.
suratlar düşük görüyorsunuz ki.
olmadı.
Nasıldı?
Evet, e, çok keyifli bir kahve içemedik. Ilık geldi bana. Ben ılık olduğunu düşünüyorum.
Yalnız ben şu anda mekana artı puanı verdim.
Neden?
Su Hamidiye. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin suyu. O yüzden benden artı puanı aldı şu anda.
on üzerinden kaç veriyoruz o zaman şimdi?
İşte arkadaşlar herkesin bir beklentisi var.
Ben on üzerinden
<laughs>
on dokuzu verdim yani.
Kimi su üzerinden, kimi kahve üzerinden.
<laughs>
Ben on üzerinden dört veriyorum ya.
Üç buçuk.
Yani ben düşük bak, birisi sigara içmiş hala yanıyor arkadaşlar yani.
Üç olsun benim de.
Evet. Terbiyesiz.
Küllük de. <laughs> Küllüğe de puanımız sıfır.
Küllüğü de beğenmedik. İçerisi güzel ama değil mi?
İçerisi güzel, evet.
Ama güzel mekan.
Güzel dekor etmişler
Evet.
Bir de sakin tercih edilecek bir yer.
içeriye.
Yeni açılmış herhalde değil mi?
Bilgisayarını, bilgisayarını al.
Aynen.
Anlayamadım onu ben tam.
Yeni açıldı diyor da.
Yeni gibi.
Ben de keşmekeşlikten kurtarır.
Dışarısı içerisi güzel yani.
Evet. Eskiden korona zamanlarımızda çok mekan keşfederdik ama şimdi.
Neyse ya.
Aha.
Evet.
<laughs>
Evet abi.
Yine <laughs> evet, yaz geliyor, yavaş yavaş başladık.
Yavaş yavaş başladık ama. Evet, burayı pek sevmedik, o yüzden zor da kal- kalırsanız gelin diyelim. Evet, bugünlük bu kadardı.
Bir vlog çekmek istedik.
Yolları ayırma vakti.
<laughs> Evet, kahvaltı yaptık, dağılacağız şimdi, kahveyi de içtik.
Çiçek lokantası var. Biliyorsun.
Aynen, Sedalar işe.
Yok. Çiçek işte adamlar çok.
Biz de
Nereye?
hayırlısı.
Ha, iyi olan yer değil mi?
Ha evet.
<laughs>
Bilmiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman.
Falan diye. Şey Melikhan'ın Dedim işte.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Sen de hoşça kalın yap.
Bay bay.